Çok teşekkür ediyoruz. Oldukça zihin açıcıydı e, hepimiz için. E, eminim sorular vardı. E, Kalbimiz Attıkça kitabı ile ilgili, hem insan attıklarıyla ilgili, hem de en son Ateş ve İhanet'le ilgili. E, dolayısıyla ben e, dinleyicilerimizden varsa e, soru bekliyorum. Soru ya da yorum.
Sayın Hocam, Ali Güven, İngiliz Dili Edebiyatı'nda öğretim görevlisiyim ben de.
Merhaba.
Ee, teşekkür ederim tanıtımınız için. Ben bir beş dakika gecikmeli geldim. Ee, ilk baştaki o kitaplarınız hakkında, yani zaten sizi tanıyoruz. Daha önce de bölümümüzde de sunum yapmıştınız.
Hı hı.
Sizi yakinen tanıyoruz. Ee, bir bölüm sırdaşı olarak görüyoruz sizi. Teşekkür ederiz katkılarınız için. Ee, ben açıkçası bu en son Ateş ve İhanetle ilgili e, bilgi almak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, şimdi işin içerisinde hem bir e, yani bir neferi, savaşın neferlerinden biri olarak bulunmak, aynı zamanda bir sosyolojik çıkarımlar yapmak, e, aynı zamanda duygusal davranmak. Yani birçok e, yönü olan, çok yönlü olan bir araştırmaya benziyor. Gerçekten çok heyecanlandım. Ki dört yüz sayfalık hikayelerle dolu olması gerekiyor. E, bu süreçle ilgili, süreçle ilgili size güç veren şeyler insanların hikayeleri miydi?
Evet, dört yüz kırk.
E, yani hikayelerin o duygusallığı mıydı? Güçlü olması mıydı? Ya da sizin yaşadığınız duygusal bir şey miydi? Biz edebiyatçılar olarak travmayı ne kadar bizim alanımız olmasa da hep görüyoruz. Yani edebiyatta geçmişte hep gördük, konu olarak çalıştık belki ama e, siz bu travmaları yakinen gören, hem biyolojik olarak gören, hem psikolojik olarak gören bir uzman olarak e, ya bu Covid'in insanları nereye götürdüğünü, e, kitapla ilgili izlenimlerinizi e, bize birazcık anlatırsanız mutlu oluruz. Yani bayağı savaşın içinden, biz dışarıdan izleyen, e, arada böyle kurşun gelen ama aslında sizin kadar savaşın e, o merkezinde olmayan ama arada böyle kurşun gelen e, birer birey olarak merak ediyoruz. Gerçekten reaktörü merak ediyoruz.
Hı hı.
E, reaktörü böyle e, bu duygusallığınızla, naif Türkçenizle bize anlatırsanız çok merak edeceğim. E, çok mutlu olacağım yani. Teşekkür ederim.
Sayın Ali Güven Hocam çok teşekkürler. Böyle hızlıca bir özet yapmak istemenin nedenim buydu. Kimin hangi alanını merak edeceğini seçemiyor insan. Böyle geniş bir yelpazeyi planlayınca yaşam anlamında pandemide var olmak, var kalmak kısmı, onun dışında yazmak, birleştirmek istedim ve ilk soru için çok teşekkür ederim. Çünkü bu kitap benim için ayrıca bir özellik taşıyor. E, belirttiğim gibi e, içinde yaşadıklarını insan çok e, fark edemiyor. Biraz böyle dışarı çıkıp bakmak gerekiyor. Ben hem içinde yaşadım hem de dışına çıkmayı meslektaşlarımı e, izleyerek yapabildim. İşin daha güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bunca yıl, artık otuz yıl oldu e, hekimlikte, hep sayısal alanda işin niceliğine bakarak gelmiştim ve bizim araştırmalarımızda, yaptığımız yayınlarda bu şekilde niceliksel araştırmalardı. Yani biz sayılar ve yüzdeler, ortalamalar, onlar arasındaki ilişkiler, P'si sıfır sıfır beşten eğer küçük değilse anlamsızlık ifadeleriyle hep yaptık. Şimdi öykü yazmakla ilintili olabilir. Beni en çok heyecanlandıran kısmı bu niteliksel araştırmalarda, nitel araştırma yaparken öyküye dokunuyorsunuz. İsterse sadece bir kişinin başına gelmiş olsun, o görüşmecileriniz arasında sadece bir kişi bunu yaşadığını belirtmiş olsun, yine de anlamlı bir veri olduğunu gördüm. Ve e, sizin de söylediğiniz gibi o duygusallığa son derece karşılık gelen bir durum. Ve biz yine e, bulgularımızı verirken hep böyle rakamlar, tablolar şeklinde, burada o veriler görüşmeci ifadeleri. Çünkü yapmaya çalıştığımız şey söylem analizi. İşin güzel tarafı sadece onları yazıp hani bir öyküymüş, birinin başından geçmiş ya da olabilir bir niteliği varmış, hani hikayeleştirmek gibi düşünürsek dışında o söylemleri bir araya getirip kuramsal tartışma yapmak. Sosyal bilimlerin bu zamana kadar biriktirdiği o kuramsal e, zenginliği bugün yaşanan, daha önce hiç yaşanmamış bir salgın deneyiminde ekip oluşmasına, iktidarın şekillenmesine, aradaki çatışmaya, kaçınmaya ya da o ekibin içinde e, belirttiğiniz şekilde bir savaş içinde, savaş arkadaşlarıyla e, beraber e, mücadele etmeye yönelik kuramsal kısmıyla bir tartışma getirmek mümkün. Defalarca savaş diyoruz, görüşmecilerimiz bunu çok net söylediler. Cephedeyiz demek için rütbeler ortadan kalktı, tıbbın o hiyerarşik yapısında birçok şey değişti. Çünkü biz bu savaşta doktorun, hemşirenin, sekreterin, ambulans şoförünün, temizlikçinin, yemek getirenin hepsinin ekibin bir üyesi olduğunu ve hiyerarşik dizilişin çok anlamlı olmadığını yaşadık dediler. Kırılmışlıklarını söylediler. Mesela o istifa ve emeklilik araştırması yine edebiyat üzerinden bir başka algıyı getirdi.
bana. Çünkü başlangıç noktamız neredeyse oydu ve kitapta da yine ona atıf var. Ayn Rand'ın e, Atlas Vazgeçti romanındaki gibi Atlas artık dünyayı sırtında taşımaktan vazgeçti. Edebiyatın orada kurduğu bir imge gerçek hayatta bir karşılık bulabiliyor ve bunu hem bilimsel, son derece kuramsal tartışmalı. Tabii ki bunda sosyologlarımızın çok önemli katkısı var. Ben bu çalışmada daha çok öğrenen kişiydim. Yüksek lisans tezimi yapmadan önce hem yöntem öğreniyordum hem de bağlantıları kuran kişiydim. Çünkü göğüs hastalıkları uzmanlarına ulaşılmasını, o reaktörün <laughs> kalbine gidilmesini ben sağladım. Kitabın ön söz kısmında da geçiyor. O kadar yoğun çalışan hekimleri, hele de biliyorsunuz sosyal bilimlerde bu saha çalışması yaparken görüşmeleri <laughs> gerçekleştirmek en zor. Görüşmeciyi bulacaksın, uygun zamanını bulacaksın, onu yakalayıp yarım saat gibi bir sürede bütün soruların cevabını alacaksın. Bunu hem sosyal sermaye, benim tanışıklıklarım, onların benim tanımadıklarımı davetiyle böyle bir güzel yelpazeyi oluşturdu. Türkiye çapında çok farklı şehirlerden, çok farklı kurumlardan kişilerle oldu ve durdular, anlattılar ve inanır mısınız hemen hepsi bizi dinlediğiniz için, bu yaşadıklarımızı kalıcı hale getireceğiniz için teşekkür ederiz dediler. O o kadar büyük bir doyumdu ki ve gençlerimiz, öğrenciler üzerlerine düşeni yaparken son derece titiz e, bir iş ortaya çıkardılar ve şunu söylediler. Evlere kapatılmıştık, yönsüzdük, ne yapacağımızı bilmiyorduk ve bu araştırma sayesinde insanlara katkı sunduğumuzu görerek pandeminin işte o sizin de söylediğiniz gibi ürküten, korkutan o muammasının e, içinde aslında bunun da insana dair parçaları olduğunu görünce o korkuyu üstümüzden atarak daha rahat atlattık o süreci dediler. Böyle bakınca gerçekten bir başka e, dünya açıldı karşımıza ve merakınızı anlıyorum. Yani hani e, çalışmayı yazarken de aynı heyecan ve merakla biz nereye varacak bu iş? Bütün çünkü farklı görüşmeciler vardı ve fark, herkes başka görüşmecilerle görüşmüştü. Onları bir araya getirince baktık ki insanın deneyimi çok evrensel. Belki başka ülkelerle karşılaştırmak için e, ayrıca çalışmak lazım ama onu da medya aracılığıyla öğrendiklerimizle birleştiriyoruz. Yine bazı e, literatür taramalarında görüyoruz.
Nitel araştırmalarda kaç kişiyle görüşeceğinizin hesabı artık söylemler birbirini tekrar ede-, etmeye başlayıncaya kadarmış. Bunu ben bu araştırma aracılığıyla gördüm ve bu noktaya geldik gerçekten. O deneyimler tekrarlanmaya başlandığında hani o repertuarı tamamlayıp artık onun nüanslarıyla uğraşmaya başladığımızda dedik ki insana dair yaşamlar aslında burada, başka yerde birbirinin benzeri, tamamlayıcısı. Bu anlamda belki hayatı yorumlamak için de pandeminin her parçasının olduğu gibi hayatı yorumlamak için de bir araç sunduğunu düşünüyorum. Ee, bu şekilde e, özetleyebilirim. Ayrıca daha özgün bir kısmını soruyorsanız onu da söylerim. Bir yandan da hani e, şimdi güncel deyimle spoiler, çok da onu vermeden <laughs> merakınızı uyandırayım ki okuduğunuzda bir daha buluşalım, üzerine konuşalım diye.
Çok merak ettim hocam zaten e, en kısa zamanda hem size de e, imzalatıp e, Ali hocamla birlikte. Böyle bir şansımız var en azından siz de istedik mi? E, iki kişi birden imzalayabiliyor. Öyle bir şansımız var. Diğer arkadaşlarla tanışmak isteriz.
Evet.
Okuduktan sonra diğer tabii katkı sağlayan diğer sosyolog arkadaşlarla tanışmak isteriz. Sosyoloji bizim alanın olmazsa olmazı. E, ama tabii biz hep kurguları okusak da onun bir yerlerde gerçek kişilere ait e, hikayeler olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani kurgu, karakterler, belki olaylar kurgu gibi olsa da e, ben hep öyle söylüyorum. Yani en iyi kurgu bile e, bize gerçek olarak sunulandan çok daha e, güzel aslında sunuyor gerçekliği. O açıdan da e, sizin gibi böyle edebiyata gönül vermiş bir insan.
Çok doğru.
Ve çok da zordur sosyal bilimlerle fen bilimlerini, yani uzmanlık alanı fen bilimi olup e, sosyal bilimlerde e, böyle tecrübe kazanan, e, uzmanlık kazanan insanlara ayrıca hayranlık duyuyorum. Ve böyle bir eser kazandırmış olmanız da çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Şu açıdan da biraz güzel Sayın Hocam. E, biraz normalleşiyoruz. Biz insanlar olarak, Türk toplumu olarak e, her şeyi normalleştirmeyi seviyoruz. Yani Nisan ayında e, akşam dokuzda e, sağlıkçıları alkışlayan insanımızla e, yine e, karantinadan kaçıp e, doktoru dinlemek istemeyen ya da işte Favipavir insanları e, şey yapıyormuş deyip e, doktorun o bilimselliğine hani maksimum güven sağlayan insan Mayıs ayında şimdi doktorun verdiği o ilacı kullanmak istemiyor. Çünkü işte televizyonda çıkan bir hoca ya da başka birisi, e, hocadan tabirim başka birisi, anlamışsınızdır. E, bunun e, uygun olmadığını söyleyebiliyor. Çabuk normalleşebiliyoruz. O yüzden de çabuk normalleşen ya da normalleşmek midir bilmiyorum, ihanet midir e, kitabın başında olduğu gibi. İnsanlar için en azından böyle bir kaynak olması, yazılı bir dediğiniz gibi bir şey bırakmış olmanız çok değerli. E, çok da merak ediyorum açıkçası. E, çünkü biz hep du- duyarak yaşıyoruz. Yani insanları, yani şahsen e, henüz kendi yakın ailemde bunu yaşayan e, insanlar yok. Tabii ki sağlık çalışanı tanıdıklarımız var ama için, içinde olmadıkça, içinde olmadıkça bunu yaşayan, o savaşı tüm anlamıyla yaşayan insanların duygularını e, as, açıkçası öğrenmek istiyorum.
Olmasın da evet.
E, çünkü çok etkiledi bu bizi toplum olarak bu süreç.
Çok,
Olumsuz etkiledi. E, olumlu yanları da var belki.
çok,
Biraz daha içimize döndük. E, o yüzden e, merakla okuyacağım ki diğer kitaplarınız hakkında da birazcık bilgi sahibiyim ama kısmen bilgi sahibiyim. E, onlarla tabii inşallah başka arkadaşlarımın soruları da olur. Mehmet Ali Hocam'ın da soruları vardır.
çok sevinirim.
Onlar hakkında birazcık bilgi alınca tabii ki e, onlara da böyle bir dalmak istiyorum yani. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.